İçe dönüklere müjde. Tebrikler, psikologsunuz. Genellikle mutsuz, melankoliye meyilli, yalnızlığı seven bir introvert müsünüz? Üzülmeyin. Yale Üniversitesi doğuştan psikolog olduğunuzu söylüyor. Bilişsel merak, bilişsel yeti, içe dönüklük, melankoli genellikle sosyal psikoloji becerisini gösteriyormuş. Münzeviliğe meyleden izleyicilerimizi biraz olsun sevindirebilecek bu çalışma Yale Üniversitesi'nde yapılmış. Anton Gollwitzer ve John Bargh'ın beraber yazdıkları makale Sosyal Psikoloji dergisinde yayımlanmış. 1000'den fazla katılımcıyla ilerleyen araştırmada iki psikolog insanların nasıl düşündüğü, nasıl hissettiği, nasıl davrandığını sormuşlar. Çalışmanın başlangıcında yapılan ankete üniversitenin web sitesinden ulaşabilirsiniz. Anket güzel ama İngilizce. Anketin sonunda puanınızı ve ortalama yüzdelik skorunuzu öğreniyorsunuz. Bir de kısaca açıklama yapıyorlar. İnsanın sosyal doğasını çok iyi anlıyormuşum. Demek ki melankolikmişim, içe dönükmüşüm. Sensin melankolik. Neyse, Gollwitzer ve Bargh, sosyal psikoloji becerisinin en önemli göstergesinin bilişsel yetenek ve karmaşık bir problemi çözmede isteklilik olduğu sonucuna varmışlar. Ayrıca özgüveni düşük olanlar gibi yalnız bireylerin sorulara daha doğru cevap vermeye eğilimli oldukları bulgusuna ulaşmışlar. Aynı şekilde içe dönük insanlar dışa dönük insanlardan daha doğru cevap vermişler. Gollwitzer'e göre bunun nedeni ise içe dönüklerin melankoli eğilimleri ve başka insanları daha çok gözlemlemeye zaman ayırmalarıymış. Yani daha az önyargılılar ve iç gözlemde iyiler. Doğuştan psikolog olan bu insanlar gerçek psikologların yerini tutamazlar elbette ama dertleşmek isterseniz en yakınınızdaki içe dönük insanı kişisel Güzin ablanız olarak seçebilirsiniz. Dert dinleye dinleye dertli olduğundan taarruza geçerse sorumluluk kabul etmiyoruz. Hoşça kalın.